Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum. Arkadaşlar bugün sizinle beraber kalplerimizi yerleştirmeye devam edeceğiz. Ve en son demir golemle sataşmıştım. Demir goleme. Lan siz ne yapıyorsunuz lan? Demir golem yokken burası bana ait. Kardeş. Nerede lan kalkan? Heh, kalkan. Kalkan yok diye biraz korktum ha. Ne böyle ki oğlum kalkan? Neyse. Aa, tavuk. Arkadaşlar tavuk kalbi yapıyorduk en son. Lan tavuk nereye gitti oğlum? Allah Allah. Tavuk gitti ya. Burada. Öl. Öl. Abi hiçbir şey vermedi bize. Ne yapabiliriz biz? 3 tane daha tüye ihtiyacımız var. Şimdi kaplumbağa var burada. Hadi bakalım abi ya, çok ben bulmaya çalışıyorum şu anda. Bayağı bulmaya çalışmıştım bir önceki videoda da. Oğlum tavuk yok ya. Öf. Tavuk yok. Köyde kaybettik. Arkadaşlar ben bir saniye hemen geliyorum. Arkadaşlar oynanan günleri ve koordinatı göstermeye çalıştım ama bu modda hiçbir hile yapamıyorsunuz. Yani koordinatları bile gösteremiyor size. Yani göstermiyor. Köy köy köy, seni özledim köy. Köy köy köy, seni özledim. Ben şimdi nerede yatarım? Ben şimdi nerede yatarım? Aa, iki tane tavuk buldum. Çok iyi. Bir tane bundan. Hadi üç tane de bundan. Oh! Ah! Tamam.
Ölmemem lazım benim. Ana arkadaşlar. Ben şimdi tavuk kalbi yaptığımı hatırladım. Allah! Ya acı ya. Üf. Benim tavuk kalbim var. Ne yapabilirim ki ya? Şimdi ne yapsam diyorum arada. Olmaz. Kemik ve yayla iskelet kalbi. Tamamdır. Arkadaşlar kemik ve yayla iskelet kalbi yapacağım. Allah. Burada karardı. Ha. Ay köylüler burada. Sen koş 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 koş. Allah. Koş. Köy burada. Hadi hadi hadi. Ah lan. Şunlarla savaşsam mı ki ya? Bilmiyorum, beni yavaşlatırlar gibi. Abi of. Of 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 of. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar köyü bulamıyoruz. Aga. Köyü bulamıyoruz. Lan gel buraya. Allah sana. Allah sana. Ye bakayım şunu sen de. Lan. Allah. <laughs> Aa, bana vurunca da hasar alıyorlar. Bak, anlatacağım. Anlatacağım. Abi hayır. O kadar şey yaptım. Hayır. Oğlum o kadar şey yapmıştım ya. Yat abi yat. Nasıl olur ya? Öf öf. Ne yapacağız? Abi şimdi ne yapacağız? Üf ya. Yani bir iskelet yapmayı deneyecektim. Onu da yapamadık. Buradaki sandıkların hepsini boşalttım ki ben.
Aa, bir tane ekmek var. Ver bakayım. Şimdi ne yapabiliriz? Düşün bakalım. Hadi Eymen, hadi. Ne yapacağız şimdi? Evimize gideceğiz tabii ki de. Hadi bakalım, orada çok şey var. Koş. Keşke evimiz elmasla yapılsaydı. Ya da evimizde elmas bulunsaydı. Ama maalesef hile yapmamız yasak. Birisi bize vurursa arkadaşlar, yani saldırgansa galiba böyle oluyor. Yukarı çıkalım o adamın yanına. Oğlum at şunları ya. Bir meşale dursun. Heh. At. Envanter temizleme. Oyunu nasıl? Tamam. Oyun başladı. Ha, şimdi burada tablolar var. Tamam. Burada bir tane varil var. Bütün diskler burada. Örs var. Aa, arkadaşlar örs var. Ne yapabilirim? Bunun katında bir tane sandık vardı. Burada da var. Giyinelim zırhlarımızı tekrardan. Evet. Kılıçlarımızı da alalım. Baltamızı, küreğimizi. Başka bir şey. O bir sürü meşale varmış. Bunları alalım da sonra gerekebilir tekrar. Hadi. Oğlum ya, kalkan vardı. Keşke onu alsaydık. Şimdi işimiz iş. Hop. Hop hop. Ay yeter. Şurada bütün iksirleri aldık. Bir arbelet var burada. Onun dışında bir şey yok. Örs. Şunu kaz bir. Evet. İşte bu. Şimdi arkadaşlar örs kalbini yapacağım. Bir 5 tane demir mi? Arkadaşlar madene iniyoruz. Mükemmel.
Keşke senin kılığına girebilsem. Neyse boş ver. Şimdi 5 tane işlenmiş demir. Koş bakalım. 5 tane işlenmiş demir almamız lazım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hadi hadi hadi. Neredeydi o? O yer neredeydi abi ya? Kendimiz mi yapacağız? Aynen öyle duruyor. Köylüler kusura bakmayın. Ama bir saniye. Aha. Ben kendime hasar vurmam lazım. Bununla yaparsam oluyor. Böyle yaparsam sen. Oğlum bir saniye ya. Şimdi şöyle yaparsam nasıl olur? Vallahi de oluyor. Hadi bakalım. Tam oraya atlarken basacağım. Çünkü orada demir falan da var. Yüksek. Aynen burası. Ya bura değilmiş. Of, hiçbir kalp yapamadık lan. Basma boş yere. Evet bura. Arkadaşlar 3, 2, 1. Hoppala, işte bu. Acıkıyoruz. Aa. Şuradan kas. Kas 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 kas. Hadi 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 hadi. Şöyle yapalım. Topraklar daha fazla, al şunları. Karşıya geçmemiz lazım. Abi ya. Sen nerede demir? Şurada. Biz de şuradan bir yol yaparsak çok güzel olur. Hadi bakalım. Şimdi şuradan şuraya atlamak riskli olacak. O yüzden toprak kazıyorum. Evet, tamamdır. İşimiz halloldu. Allah. Lan düşme. Düşme, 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 düşme. Ne olur düşme. Şimdi şuraları kır.
Fish. Aynen geldim. Oh, tamamdır be. Tamam. İki tane topladık. Şimdi Allah. Oh, oh, oh. Bütün kalbim gittiği için. Oh. Oh. Lan ben maden kazmışım. Kürekle maden mi kazıyoruz? Ana. Biz maden kazdık. Kendimize hasar vermemiz lazım. Ya abi. Aşağıda bir iskelet var. Şimdi. Aga kaç, aga kaç. Ben buraya sonra tekrar gelirim. Arkadaşlar yemek. Yemek. Yemeğimiz yok. Acil durum yemek. Yemek bulursak buraya her türlü tekrardan gelebiliriz. Çünkü yemeğimiz olmadan hiçbir özel gücümüzü açamayız. Şimdi. Evet, geldik ve bir şeyler avlayalım. Neredeler? Burada kuzu kuzu meyler vardı, kuzu kuzu mey. Şunları koyalım. Şunu bir ye. Tavuk eti. Oğlum sen kemik yersin. Heh, seni de bir öldüreyim de ben. Güzel bir şekilde etini yiyeyim. Evet, bu bana madene kadar yeter. Ya oğlum git be. Şuradan bir tane kuzu kuzu meye de alayım. Evet. Mükemmel. Mük gidiyoruz. Mük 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 mük. Tavuk kalbimiz var sonuçta. Hadi bakalım. Hoppala. Abi ne oluyor? Tavuk kalbimiz vardı. Nasıl? Koş. Aga. Aga. Tavuk kalbim geri gel. Tavuk kalbim. Ah, evet. Oh be. Zırhlarımı ver ya. Allah. Bir sürü de taş kırmış. Lan. Allah ben senin var ya. Lan Bir tane ayakkabım kalmış. Allah. Git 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 git. Allah. Gidin lan, gidin gidin gidin. Gidin. Gidin lan, gidin. Git. Oğlum gitsene. Evet. Evet. Bu bana madende yeter dedim. Kılıcımı ver oğlum. Sen ne yaptın lan? He? Ne oldu? Ne oldu? Zırhlıyım diye bir şey mi sandın kendine? Of. Sonunda be. Bayağı bir maden kırıyor bu. Yeni özelliğimiz. Neyse. Bir acıktım ben. Burada neler var? Ya. Allah, çıkma çıkma çıkma. Yok, tehlikeli ora. Gördük az önce, tehlikeliymiş. Hadi yukarı çıkalım, hadi hadi hadi. Bir tane demir alacağız şuradan. Ha, bir de demirlerimiz de gitmiş. Oo. 4 demirimizi aldık. Şuradan. Nereye doğru oğlum? Şurada bir tane demir bulmuştum. Görmüştüm. Çok fazla taş var. Aynen. Bunlar bize yeterli. Neyse, boş ver şu an. Fazlasını istemiyorum ben. Evet. Şimdi koş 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 koş. Arkadaşlar bir kalbimizi yapmak için ne kadar uğraşıyoruz, şuna bakın ya. Artık zorlaştı kalpler. Hadi bakalım. Çıkalım artık buradan. Hoppala. Yeah. İşte bu. Tamam, çık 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 çık. Allah lan. Ödüm koptu oğlum, sen nereden çıktın? Allah seni var ya. Allah Allah. Ödüm koptu ya. Abi koş. Yatağa binelim. Binelim. <laughs> Yatağa binelim. <laughs> Hadi bakalım. Yatağa bindik arkadaşlar. Çok saçma ya. Neyse. Hadi bakalım şuradan bir crafting table ve buradan bir fırın. Buradan ısıtalım hemen.
Neyi ısıtacağız? Fazladan kürekleri ısıtalım. Aga. Ne oldu? Aa. Aga ya. Yakıt yerine bunları koyamıyoruz. Çok saçma. Bunlar da tahtadan yapılıyor ama. Ne alaka? Koş aga. Koş diyorum ya. Lan oğlum ne oluyor lan? Ağaçların bütün hepsini topladık mı biz? Yok. Toplayalım o zaman. Hoppala. Hadi. Abi ağacın bütün hepsini yok etmiş. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi yakıt yerine bunu koyacağım. Evet. Bu pişe dursun. Ben de ne yapayım ki ya? Öz kalbinin güzel işe yarayacağını düşünüyorum. Ben de biraz saman toplayacağım. Hadi bakalım. Şuradaki samanlardan ekmek yapalım. Hop, topla. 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 Oh. Bunlardan bayağı bir ekmek çıkar. Şimdi arkadaşlar kalp serisinin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi geldik buraya. Samanlarımızı hemen dönüştürelim. Aga hadi dönüş. Ha, burada mı? Aynen. Baksanıza. Hop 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 hop. Şöyle basmak zorunda kalıyorum. Oyunun beni algılaması için. Saman balyalarından hemen bir ekmek. Ondan sonra yeni kalbimizi yapacağız. Aa, 4 tane daha bu kalpten yapabiliyoruz. Bu kalp güzel miydi ya? Kürek yapıyordu. Bir o var. Başka bir şey de yok. Ekmek yazalım. Şuraya ek. Aynen. Çıkıyor. Oo. Bayağı bir ekmeğimiz Oldu bile. Şöyle, hadi hadi hadi. Arkadaşlar, ben tabletten oynadığımda Minecraft'ta nasıl şey yaptığımı bilmiyorum, bir saniye. Oh, şunları da alalım bir. Tamam, yakıtlar kalsın. Ve yeni kalbimiz. Aa, bunu da yaparız. Yeni kalbimiz örs kalbi. Evet. Bir tane daha yapalım. Fazladan yapamıyor muyuz be kalbi? Şimdi ekmek yiyelim. 24 tane daha kaldı daha diyor galiba. Hadi bakalım. Abi, bayağı daha kalp var. Yani onları yapmak düşünün ne kadar sürer. Bayağı uzun sürer bence. Bunlar bir pişsin de hele. Hadi piş. Piş diyorum ya. Ha, kalplerimiz geliyor. Bu kalplerin önce ne işe yaradığını öğrenmek istiyorum. Evet. Örümcekle sataşacağım. Örümceğe sataşacağım. Hadi bakalım. Neredesin örümcek? Seninle savaşmak istiyorum. Nerede oğlum bu lan? Oo, bir tane daha bakın. Sandığımızda kalbimiz var. Elimize alalım. Bakın, heart. Kalp. Gel bakayım oğlum sen. Lan. O baktığım eşyam yok. Arkadaşlar. Nasıl? Nasıl yok? Ha, buradaymış be. Aç. Buraya istersen bu kalbi sokabiliyorum. Evet, sokabiliyorum. Şöyle. Ne yapayım? Kömür ilk başa gelsin. Bu en sona gelsin. Bu şöyle gelsin. Bu böyle gelsin. Bu da böyle gelsin. Evet.
Arkadaşlar. Ben bir de kalkan yaparım kendime. Oh, tam takıl olur. Ama ben bir kendimde denemek istiyorum şu şeyi. Acaba nasıl oluyor? Sonra videoyu bitiriyorum. Hadi bakalım nasıl oluyor. 3, 2, 1. Örs kalbi. O, o. Lan. Herkesin kafasına örs düşüyor. Bayağı sevdim ben bunu be. Arkadaşlar bunu ben çok sevdim. Eğer siz de sevdiyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bayağı bir kalbimiz oldu şimdi. Evet. Toprak kalbi falan da bayağı bir yaparız. Değişik kalpler yapıp oyunu bitirmeye çalışırız arkadaşlar. Maden yapıp. Videomuz burada bitiyor. Sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay. Abone ol he.